Yeni Zelanda'da sigaraya karşı tarihi bir adım atıldı. on dört yaş ve altındaki Yeni Zelandalı çocuklar ömür boyu sigara satın alamayacak.
Sigara kullanmayan nesiller, ulusal çapta dumansız hava sahası ve daha sağlıklı bir yaşam. Yeni Zelanda bu hedeflere ulaşmak için tarihi karar aldı. iki bin sekiz yılında ve sonrasında dünyaya gelenlere sigara satmak suç haline getiriliyor. Yani on dört yaş ve altındaki çocuklar hayatları boyunca hiçbir zaman tütün ürünü satın alamayacak. Yeni Zelanda hükümeti dört yıl içinde sigara kullanmayan bir nüfus hedefine ulaşmak istiyor.
Important milestone and.
Gençlerin sigaraya asla başlamamasını sağlamak istiyoruz. Sigaraya başlamanın güvenli bir yaşı yok. Bu plan tütün kontrolü tarihinde önemli bir kilometre taşı.
Yeni Zelanda sigara satışını tamamen yasaklayan Bhutan'ın ardından bu konuda en radikal tedbir alan ikinci ülke oldu. Başka kararlar da var. Tütün ürünlerindeki nikotin seviyesi sınırlandırıldı. Sigara satan dükkan sayısı beş yüzün altına düşürülecek. Bağımlılık tedavisi servislerine daha çok fon ayrılacak. Yeni kısıtlamalar elektronik sigara ürünlerini etkilemeyecek. Şu anda Yeni Zelandalı yetişkinlerin yaklaşık yüzde on üçü sigara içiyor. Her yıl beş bin kişi tütün bağımlılığı yüzünden ölüyor.